Herkese merhaba, ben Ayşe Tolga ve bu da Muşka Hanım. Kanalımıza hoş geldiniz. Burada bolca iyi yaşam bilgisi bulacaksınız. Ve gerçekten bugün en önemli konulardan bir tanesi, çünkü iki bin yirmiden bu yana ülkede ve dünyada yer alan bu olumsuz değişimlerden hepinizin çok negatif etkilendiğini görüyorum. O yüzden de bu zor zamanlardan geçmeniz için kendinizi iyi hissetmenizi sağlayacak iyi yaşam önerilerimle karşınızdayım. İyi yaşam bir bütün sevgili dostlar. İyi yaşam dediğimizde sadece bedensel sağlığımızın yerinde olduğunu zannedilen bir algı var. Maalesef bu oldukça sığ ve eski bir yaklaşım. Bizim için iyi yaşam esenlik, yani well-being dediğimiz bütünsel olarak iyi olma hali. Ve biz iyi yaşam dediğimizde yaşamımızın farklı alanlarında da kendimizi iyi, doyumlu, bütün ve rahat ve huzurlu hissettiğimizde aslında iyi bir yaşamdan bahsedebiliyoruz. iki bin yirmi Covid'den sonra ekonomik sistemin değişmesi, dünyadaki her şeyin değişmesi, Türkiye'deki pahalılığın artması, işsizliğin artması ve belirsizlik ortamı ve siyasi belirsizlik ve pek çok şey hepimizi oldukça stresli, oldukça kaygılı bir duruma sürükledi. Ve bu zamanlarda, zor zamanlardan geçerken aslında her şeyden önce fiziksel, zihinsel, duygusal ve ruhsal sağlığımızı bir bütün olarak düşünmek ve kendimizi iyi hissetmek için kendi kendimize sahip çıkmak zorundayız. O yüzden iyi yaşam önerileri dediğimiz şeyin sadece fiziksel bedeninizle ilgili olmadığını söylemek isterim. Eğer zaten fiziksel bedeninizle ilgili beslenme önerilerim, egzersiz önerilerim, nefes, yoga gibi bütünsel sağlığınıza dair pek çok şeyi e, bu kanalda bolca bulacaksınız. Ama bugün size bunların dışında başka şeylerden bahsetmek isterim. Her şeyden önce neler yapabiliriz? İyi yaşam önerilerim bir. Kendini iyi hissetmek istiyorsan toksinlerden uzak dur. Kendini iyi hissetmek istiyorsan toksinlerden uzak dur ne demek? Bir kere toksin dediğimiz şeyin ne olduğunu açalım. Bedensel olarak toksin vücudumuzda bulunan parazitler, kandida mantarları olabilir, yediğimiz yanlış yiyeceklerden, şekerli yiyeceklerden, aşırı et tüketiminden, vücutta kalmış olan toksinler, parazitler olabilir. Ve bu toksinler ve parazitler bir süre sonra bedenimizde şu şikayetlere yol açmaya başlar. Yorgunluk, enerjisizlik, ciltte yağlanma, mat, donuk bir cilt, kabızlık ya da ishal gibi ya da yemeklerden sonra şişkinlik gibi, ağızda paslı bir tat gibi, ağız içinde yaralar gibi, ağız kokusu gibi, kadınlarda menstruasyondaki dengesizlikler gibi, erkeklerde cinsel isteksizlik, libido düşüklüğü gibi, aklınızsa ha- hayalinize gelmeyecek pek çok farklı nedeni vücudunuzda toksinlerin olduğunu ve detoksa, yani bütünsel olarak bedensel bir arınmaya ihtiyacınız olduğunu gösterir. Bu işin fiziksel kısmı. Peki işin zihinsel kısmı nedir? İşte zihinsel detoks da şuradan devreye girer. Gün içerisinde bilinçli bir farkındalıkla kendi zihnimden geçen düşüncelerimi yakalayabiliyor muyum?
Bu düşünceleri ayıklayabiliyor muyum? Bu düşüncelerin farkında mıyım? Gün içerisinde kendine zihinsel detoks için yapabileceğin en önemli şeylerden bir tanesi farkındalık molası. Nedir farkındalık molası? Ben genelde bunu danışanlarıma ve öğrencilerime şöyle öneriyorum. Günün koşturmacası içinde hepimiz için koşturmaca var. İstersen evinde ol, istersen dışarıda ol. Hepimiz çok yoğun tempolu, koşarak gittiğimiz hızlı hayatların içerisindeyiz. Ve bu çok hız aslında hani aborjinlerin dediği gibi bizi ruhlarımızdan uzaklaştırmaya başlıyor. İnsan bir bütün. Sadece fiziksel bedeniyle değil, duygularıyla, düşünceleriyle ve duygu ve düşüncelerini yarattığı hislerle bir ruhsal yapısı olan bir varlık. Ve insan kendini sadece etten kemikten bir varlık olarak bu hızlı aleme o kadar çok kaptırdı ki işte ruhsal tarafını unutuyor. O yüzden zihinsel farkındalık molalarına çok çok ihtiyacımız var. Nasıl yapabiliriz? Sabah yataktan kalkar kalkmaz, daha yataktan çıkmadan gününü planlamaya ne dersin? Zihinsel arınmanın en temellerinden bir tanesi hedefli ve selektif, seçici olmak. Sabah yataktayım ve günümü düşünüyorum. Günümü nasıl düşünüyorum? Öncelikle bütün vücudumu uyandırdım. Zihnimi başımın üstünden ayak parmak uçlarıma kadar hızlı bir şekilde taradım ve hepsiyle iletişime geçtim. Çünkü evrendeki her şeyin birbirleri sürekli olarak iletişim halinde olduğunu biliyorum. Ve bedenimle iletişim halinde olmazsam iletişimin olmadığı yerde hastalığın olduğunu biliyorum. İletişimin olmadığı yerde her türlü tümörün olduğunu biliyorum. O yüzden buradaki tümör bir betimleme, gerçekten bir kanserli tümörden bahsetmiyorum. O yüzden diyorum ki sana bilinçli zihnimi bedenime getirerek günüme nasıl başlıyorum? Bilinçli zihnimle zihnimi, bedenimi taradım. Kendimi uyandırdım. Kendimle iletişime geçtim. Ve sonra diyorum ki neye ihtiyacın var? En önemli şeylerden bir tanesi. Kendine sor neye ihtiyacın var. Ve gününü planla. Bugün içerisinde şartlar ne olursa olsun zihnimde dingin kalmayı seçiyorum. Ve gününe başladın. Günün koşturmacasındasın. Telefonunun saatini dört saatte bire kurmaya ne dersin? Bir alarm olarak kuracaksın. dört saatte bir alarm kuracaksın ve o alarmın üzerine bir hatırlatıcı yazacaksın. Dur, bir mola ver. Bir nefes molası. Orada da şimdi sana göstereceğim kare nefes tekniğini yapacaksın. Kare nefes tekniği özellikle bilinçli farkındalık egzersizlerinde zihnimizi oldukça rahatlatan, bu hızlı, bu kaotik dünyada sürekli olarak bir yere yetişmek zorunda kaldığı için sürekli olarak stresli hisseden ve bu yüzden stres hormonu olan kortizolü üreten ve dolayısıyla yaşadığın bütün zorlukları yaşayan, bir türlü bir yerde huzurlu hissedemeyen zihnini sakinleştirecek. Çünkü burada vagus siniri devreye girecek. Vagus sinirimiz aşırı uyarılmış olduğu için aşırı uyarılmış vagus sinirimizi bu kare nefes tekniğiyle rahatlatabiliriz. Ne yapacağız? dört sayıda nefes alacağız, yedi sayıda tutacağız ve sekiz sayıda vereceğiz. Bunu yapabilirsin diye düşünüyorum. dört sayıda nefes alacağız, yedi sayıda tutacağız, sekiz sayıda vereceğiz. Ancak bunu yaparken burnumdan nefes alacağım, yedi sayıda tutacağım ve ağzımdan sanki bir doğum günü pastasının mumunu üfler gibi Şeklinde yapacağım. Bunu neden böyle yapıyorum? Neden burnumdan alıp ağzımdan veriyorum? Burnumdan alıp ağzımdan verdiğim nefeslerle merkezi sinir sistemimi, parasempatik sinir sistemimi yani kontrol edebildiğim, nefesimle kontrol edebildiğim merkezi sinir sistemimdeki parasempatik sinir sistemime rahatla mesajı veriyorum. Her şey yolunda mesajı veriyorum. Ve aşırı uyarılmış olan e, vagus sinirimi rahatlatıyorum. Ve böylece güvenle mesajı veriyorum. Bu bilinçli farkındalıkla gün ortasında dört saatte bir kendine bir mola vermeni istiyorum. Bunu yaparak zihinsel detoksunu yapmış olacaksın. Peki en önemlilerinden bir tanesi. Sürekli şikayet eden, dırdır eden, ne yapsam memnun olmayan, seni sürekli eleştiren, seni aşağı çekmek isteyen, mutluysan mutlu olmayan tipler vardır herhalde çevrende. Bunlar bazen evin içinde bile olabilirler. İşte bunlara da biz ruhsal olarak toksik insanlar diyoruz. Belki onlardan hayatının sonuna kadar kurtulma imkanın yok. Ama duygusal olarak bu toksik insanlardan aralarına sınırlar koyarak kendini onlarla bir belli sınırlar içerisinde muhatap ederek de bu toksinlerden, bu toksik insanların sana saçtığı toksinlerden, zehirlerden kendini bir nebze olsun koruyabilirsin. Toksik insanların çok fazla özellikleri vardır. Onları görür görmez tanıyabilirsin. Ama ülkemizde toksik olmanın çok normal sayıldığı bir dünyadayız. Hastalıklarından herkese bahsetmek, daha kendini tanıtmadan, bütün hayatının sıkıntılarını karşısındaki insanı tanımadan, e, kocasını, yirmi senelik kocasını çekiştiren, ona lanetler yağdıran, hastalıklarını ballandıra ballandıra anlatan insanlar var değil mi? Bunların sen tabii ki merhamet duygusu yetiştirildiğin için, çünkü bizim toplumumuz yardımsever olmak üzerine eğitilir. Halbuki bunun ne kadar uygunsuz bir davranış olduğunu ve tipik bir toksik insan davranışı olduğunu anlarsan, ne münasebet çöpünü buraya bırakıyorsun diyebilirsin. Hepimiz irili ufaklı sorunlarla dünyaya geliyoruz. Hepimizin hayatta karşılaştığı sorunlar, çok büyük travmalar olabilir. Önemli olan bunlarla nasıl davrandığımız. Kurban rolünde seçebilirim, kahraman rolünde seçebilirim. Kurban gibi davranmak istiyorsam bir yetişkin olarak aslında bir bebek gibi davranıyorumdur ve altımın değiştirilmesini bekliyorumdur. Bir bebek gibi davranmaktan bahsettiğim, hastalıklarından bahsetmek, ayrıldığı erkek arkadaşını herkese anlatmak sürekli olarak ve bunu sürekli olarak yaşamak. Belki çevrenizde vardır, benim de vardır çevremde çok. Ve bu insanların dertleri bitmez. Ne yaparsanız yapın, yedi yirmi dört bir terapi merkezi gibi kendinizi onların yaşamlarına vakfedersiniz, yine de yaranamayabilirsiniz. Çünkü bu insanlar çevrelerindeki insanların yaşam enerjilerini emerler ve yerine kendi zehirlerini bırakırlar. O yüzden uyanık olmak zorundasınız. O yüzden kendinizi korumak zorundasınız. Bir uçak düşerken bile ne diyor pilot size? Çocuğunuz bile olsa anne olarak oksijen maskesini öncelikle kendinize takmak zorundasınız. O yüzden toksinlerden, yani toksik insanlardan uzak durmanız lazım. Ne yapabilirsiniz?
Geçenlerde çok sevdiğim bir arkadaşım yanıma geldi. Gelir gelmez daha da ben onu üç dört aydır görmemiştim. Gelir gelmez pardon diyerek yanımdan kalktı. Daha beni öpmeden bile. Gitti yirmi dakika kırk dakika bir kadınla konuştu, geri geldi. Dedim sen ne yaptın? Ay dedi kusura bakma. Bir tane yeğenim var ya. E, hani bu yeğenim şu, şu yeğenin değil mi dedim, sürekli olarak erkekler tarafından terk edilen ve sürekli sen onun derdini dinlediğin, sanki evlilik terapisti, çift terapisti gibi dinlediğin arkadaşın, kuzenin değil mi bu? Evet o. E işte bir çocuktan ayrılmış da bilmem ne, kadın da başladı arkadaşım. Dedim ki bana bunları anlatma. Bir kere dedim ben sana kıymet verdim geldim. İkincisi sen dedim neden en üç aydır dört aydır görmedin ve seni çok özledim dediğin arkadaşını görür görmez seni iki saatte bir zaten toksik pislikler için arayan bu kuzeninin telefonunu açıyorsun. Ne demek o zaman ne yapacağımız şey belli. Toksik insanlarla arana mesafe koyabilmek için öncelikle her an cevap verir olmayacaksın. Her şeylerine duymayacaksın. Cevap vermeyeceksin. Neyin var? Ne oldu? Zaten duymak istediği şey bu. Hemen bayılarak sana problemini anlatmaya başlayacak. Öyle mi? Çok geçmiş olsun deyip konuyu kapatmak. Bu bencillik değil. Bunun bencillik olduğu sana öğretildi bu toplumda. Yanlış. Sen gerçekten dertli bir insana yardımcı olmuyorsun. Sen sadece toksinini, pisliğini sana atarak rahatlamak istediği için e, yaşamını buna vakfetmiş bir insanın daha fazla toksik olmasına yardımcı oluyorsun. Bunun sonunda da sen tükeniyorsun. Toksik insanlar çevrelerine virüsleri saçarlar, çevrelerindeki herkesleri hasta ederler ve kendileri yeni yeni virüsleri saçacak yeni ortamlara girerler. O yüzden bunlara çok dikkat etmen gerekiyor. Ve bu seni bencil yapmaz. Bu seni kendine özen gösteren yapar. Neden? Çünkü ikinci adımda ne demiştim sana? Zihinsel bir molada, farkındalık molasında güne nasıl başlıyordun? Neye ihtiyacın var? Dünyadaki her varlık kendini iyi, güvende, huzurlu ve dingin hissetmek ister. Bunun aksini hissettiğin ortamlardan ve kişilerin yanından hemen gideceksin. Kendini mecburen kapatmak zorundasın. Evet, bu biraz belki sana sert geldi. Bu Batılıların yaklaşımı, bizde böyle olmaz diyebilirsin. Derdiyle dertlenip ağladığın kadarıyla ve sonrasında da seni kullanıp bir selpak mendil gibi atan arkadaşlarına da aynı şeyi hissetmiş olmalısın. Çünkü ne yapsan bu insanlara yaranamayacaksın. Sözünü dinlemek isteyen, tavsiyelerine uyan insanlarla tabii ki dertlerini paylaş. Ama onun dışında sadece çöpünü atmak isteyen insanlara kıymetli vaktinin bir saniyesini bile harcama. Çünkü her şeyden önce en önemli şey neydi? İyi yaşamın en önemli şeyi kendi kıymetini, kendi değerini bilmen lazım. Ve buna kendine iyi bakarak başlaman lazım. Eğer sen önce ben demezsen, senden önce önce ben diyerek senin üstüne basacak pek çok varlık bu dünyadan üstünden gelip geçecek. Bunlar sana iyi yaşam önerilerim. Gördüğün gibi çok ilginç, beklemediğim bir şey. Belki sana şu anda şunu ye, şunu iç, şunu sür diyeceğimi zannediyordun. Ama onları ben sana fazlasıyla söyledim. Şimdi bir sonraki aşamaya gidiyoruz. Artık daha e, akıllı teknolojilere doğru gitmemiz gerekiyor. Çünkü bu sene senin için bir dönüşüm senesi olacaksa, ki ben öyle olduğunu düşünüyorum, kendinde fark etmen gereken en önemli özelliklerden bir tanesinin kendi kıymetini bilmek, kendi değerini bilmek, önceliklerini fark edebilmek ve toksinlerden arınabilmek için Kendi önceliklerinle, kendi yaşamında sağlıklı sınırlar koyabilmek. Sağlıklı sınırlar koyman için e, gereken bütün donanım sana zaten bu kanalda veriliyor. Nedir bunlar? Önceliklerini belirleyeceksin. Yaşamındaki önceliklerini. Kendi sağlıklı sınırlarını koyacaksın. Ve iki tane şeye bakacaksın. Titreşimin asla yalan söylemez. Enerji asla yalan söylemez. Hep aynısını söylüyorum. O yüzden bir şeyle ilgili iki şeye bakacaksın. Bir kişinin yanındaysan, bir ortamdaysan, bir karar aşamasındaysan, bir şey alacaksan, biriyle konuşuyorsan, bir yere girdiysen iki şeye bakacaksın. İyi mi hissediyorum, kötü mü hissediyorum? İyi hissediyorsan devam edebilirsin. Kötü hissediyorsan devam etme. İyi hissediyorsan da şuna bak. Bu enerji vampirleri dediğimiz toksinler, toksik insanlar çevrelerinde böyle garip bir merhamet aurası yaratırlar. Sen de çok yardımsever, bir şeyleri düzeltmeye çalıştığını düşünüp bundan da faydalanan biri de olabilirsin. O yüzden egonun sana oyunları olabilir. Birine yardım etmekten duyduğun bir tatmin hissiyle mi bu kişiye yardım ediyorsun? Gerçekten yardımsever biri olduğun için mi? İkisi arasında çok derin bir uçurum var. Genelde insanlar aslında ilkinden dolayı e, kullanılmış hissederler. O yüzden gerçekten yardımsever biriysen tabii ki bu güzel ama yine de sağlıklı sınırlarını koyman gerekiyor. Çünkü oksijen maskesini kendine takmazsan boğulursun, gidersin ve kimsenin de umurunda olmaz bu. Çünkü öncelikle önce ben diyebilmelisin. İyi yaşam sırlarının en önemlisi önce ben diyebilmek. Kendi bedeninde, zihninde, duygunda ve enerji alanında sana iyi hissettiren şeylerle ilgilenmek. Bunu yaptığında da hayır diyebilmek, sınır koyabilmek, mesafe koyabilmek, yeri geldiğinde duymazdan gelmek, yeri geldiğinde o sınırları çizebilmek bundan daha büyük bir özgürlük olamaz. İşte o zaman bedenine de toksinler giremez, enerji alanına toksik insanlar giremez. Benim iyi yaşam önerim böyle. Devam edecek. Hoşuna gittiyse e, videonun altındaki yorum kısmını lütfen bırak. Çünkü ben bu konularla ilgili konuşmayı çok seviyorum. İnsanlara farkında olmadıkları konularla ilgili bilgilendirmeyi e, ve idrak seviyesini yükseltmeyi seviyorum. E, benim yaşam amacım bu. İyi yaşam benim işim. Umarım videomu beğendin. Beğendiysen yukarı parmak tuşuna ve hala kanalıma abone olmadıysan abone olarak bunun gibi videoları kaçırmama imkanına sahip olmanı öneririm. Bugünlük benden bu kadar. Sevgiyle kal.